Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya açıkladı, Wagner lideri Prigojin'i taşıyan uçak Moskova yakınlarında düştü. Son dakika haberine göre, Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Prigojin'in de yolcu listesinde olduğu özel jet Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarında düştü. Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Yevgeni Prigojin'in de yolcu listesinde olduğu özel jet Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarında düştü. Düşen uçaktaki on kişi öldü. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Moskova'dan Saint Petersburg'a giden özel uçağın Tvir bölgesinde düştüğü belirtildi. Uçakta yer alan üç kişilik mürettebat dahil on kişinin öldüğü bilgisine yer verilen haberlerde, ilgili ekiplerin bölgede çalışmalar yürüttüğü kaydedildi. Prigojin'in sağ kolu Utkin'in de uçakta olduğu belirtildi. Rus basınında yer alan bazı haberlerde, uçağın Rus özel güvenlik şirketi Wagner'in kurucusu Yevgeni Prigojin'e ait olduğu öne sürüldü. Wagner'in lideri Prigojin'in sağ kolu, Dmytro Utkin'in de düşen uçakta bulunduğu belirtiliyor. Haberimizin sonuna geldik, bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşçakalın.